Merhabalar, ben Onur Can Yenilmez. Bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olup özellikle bildirimleri açmayı ve videoyu da izledikten sonra yorum yapıp beğenmeyi unutmayın. Bugün izleyeceğimiz videoda karşımıza kafasını depreme takmış bir manyak çıkacak. Herbert Mullin yaşadığı dönemde çok aktif birisiydi. Tam on üç kişiyi öldürdü. Bu arada ufak bir spoiler gibi bir şey söyleyeyim. Herbert Mullin hapishanedeyken de Edmund Kemper'la koğuş arkadaşıydı. Herbert Mullin on sekiz Nisan bin dokuz yüz kırk yedi yılında Kaliforniya kırsalında küçük bir köyde dünyaya geldi. beş yaşına geldiğinde ailecek San Francisco'ya taşındılar. Babası Martin William Mullin İkinci Dünya Savaşı gazisiydi. Savaş görmüş bir asker olarak sert bir adamdı. Ayrıca dindar yönleri de çok ağır basıyordu. Annesi de ev hanımıydı. Baba köyden büyük bir şehre göçerek ailesine daha iyi bakabileceğini düşünüyordu. San Francisco'da da bir mağazada satış elemanı olarak iş bulmayı başardı. Aile çocuklarının eğitimine çok önem veriyordu. Çocuklarının iyi bir eğitim alması için gereken her ortamı kurmak onlar için önemli bir ödevdi. Köyden yeni geldikleri bu şehirde Herbert ve ablasını mahalledeki kilisenin okuluna gönderdiler. Baba ayrıca çocuklarının dinine bağlı olarak yetişmesini istiyordu. William Mullin oğluna sık sık savaş anılarını anlatıyordu. Savaşta çok kötü manzaralara şahit olmuştu. Bu gördüğü manzaralar onun hayata bakış açısını değiştirmişti. Bu yüzden oğluna hayatta başarılı olabilmesi için daha sert birisi olması gerektiğini söylüyordu. Evde eğitimini bunun üzerine kurmuştu. Herbert biraz büyüyünce evde ona boks yapmayı öğretiyordu. Ayrıca bazen bir orman alanına gidince yanında silahını da götürüp ona atış yaptırıyordu. Babası o zamanlar oğlunun ileride nasıl birisi olacağını hayal bile edemezdi. Herbert o zamanlar akıl sağlığı yerinde zeki bir çocuktu. Çocukluğu da gerçekten iyi geçiyordu. Liseye başladığı yıllarda babası yeni bir iş bulması nedeniyle Kaliforniya Santa Cruz'a taşındılar. Yeni ortama da hemen ayak uydurdu. Okulda ve arkadaşları arasında sevilen birisiydi. Kızlarla flört ediyor, Amerikan futbolu oynuyordu. Aktif bir çocuktu yani. Yaş ilerledikçe akıl sağlığı da bozulmaya başladı. Çok sevdiği babasına karşı olan görüşleri değişmeye başlıyordu.
Garip bir aydınlanma yaşamaya başlamıştı sanki. Babasıyla şakadan yaptıkları boks maçlarını aslında babasının ona eziyet etmek için uydurduğu bir bahane olarak hatırlamaya başladı. Ona göre babası sadist bir adamdı. Dindar olan ailesinin çocuklarını iyi yetiştirmesinin sebebinin de ölümden sonraki yaşamda kendilerini garantiye almaya çalışması olarak görmeye başlamıştı. Bu düşünce yapısıyla ailesine de düşman olmaya başlıyordu. Kafayı kilise okuluna da takmıştı. Okulda beyinlerinin yıkandığı, bilinçaltının onların tarafından kontrol altına alındığı, bu yüzden kafasının içinde sesler, intihar ve ölüm çağrılarına maruz kaldığını söylüyordu. bin dokuz yüz altmış beş yılında liseden mezun olduktan sonra Cabrillo Üniversitesi'nde mühendislik fakültesine kayıt oldu. Amacı mezun olur olmaz orduya katılmaktı. Bu dönemlerde bir de kız arkadaşı vardı. Araları da çok iyiydi. Her şey böyle güzel giderken Herbert travma yaşayacağı bir haber aldı. Lisedeki en yakın arkadaşı Dean Richardson'ın trafik kazası sonucu ölüm haberini almıştı. Bu onu o kadar etkiledi ki uzun süre hiç konuşmadı. Üniversitede kaldığı odada arkadaşının adına küçük bir tapınak yaptı. Bir köşeye arkadaşının fotoğraflarını, onunla olan anılarını doldurmuştu. Her odaya girdiğinde aklına Dean geliyordu haliyle. Bu yüzden sürekli ölümü düşünmeye başladı. Arkadaşının ölümünü kozmik nedenlere bağlıyordu. Artık akıl sağlığı yok olmaya başlıyordu. Ona göre arkadaşı Dean evrende seçilmiş bir kurbandı. Önemli faciaların önüne geçebilmek için birileri tarafından kurban edilmişti. Hemen sonrasında reenkarnasyon üzerine kitaplar okumaya başladı. Koyu bir Katoliklikten sıyrılıp Budist olmuştu. Kafası iyice karışmıştı. Çok fazla okumalar yapınca mühendislik bölümünü bırakıp felsefe bölümüne kayıt oldu. Ama kafasının içinde çoğalan sesler onu rahatsız ediyordu. Bir şeye odaklanması neredeyse imkansız gibiydi. Bu yüzden sınavlarda başarısız olunca sınıfta kaldı. bin dokuz yüz altmış altı yılında Dean'le ortak arkadaşı olan Jim birlikte okyanus kenarında oturup sohbet ediyorlardı. Jim yanında esrar getirmişti. İkisi de oturup içmeye başlayınca Herbert bundan aşırı etkilendi. Kavramlar şimdi iyice birbirine giriyordu. O günden sonra esrar ve başka uyuşturucuları da kullanmaya başladı. Artık kız arkadaşıyla anlaşamaz olmuştu. Çünkü Herbert'ın kafası çok farklı çalışıyordu. Kıza sürekli çok büyük bir deprem olacağından bahsediyordu. Ve bu depremden kaçmak için Kanada'ya kaçmaları gerektiğini söylüyordu. Herbert Mullin bu düşüncelerine inanmayan sevgilisine de şiddet uygulamaya başladı ve sonunda kıza homoseksüel olduğunu iddia ederek ayrıldılar.
Herbert Mullin gittikçe daha kötüye gidiyordu. Artık etrafındaki insanlar onun hasta olabileceğini düşünmeye başlamıştı. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında evlenen ablasının evine yemeğe davet edildiğinde bu ortaya tamamıyla çıkmış oldu. Tüm gece boyunca eniştesi ne yaparsa onu taklit ediyordu. Bilinene göre bu davranış biçimi şizofreni hastalarında görünen belirtiydi. Ablası o kadar rahatsız olmuştu ki sabah onu hastaneye gitmesi konusunda ikna etmeyi başardı. Herbert Mullin hastaneye gidip muayene olmayı kabul ettiğinde şizofreni başlangıcında olduğu tespit edildi. Ama doktor hastaneye yatacak kadar durumu ciddi olmadığını söyledi. Aslında ciddi bir durum vardı. Hastaneden sonra gelip ablasına yatma teklifinde bulundu. Buna aşırı sert bir karşılık alınca da bu sefer eniştesiyle yatma teklifinde bulundu. Artık Herbert başka bir alemde gibiydi. Ona göre toplumsal normlar yıkılmıştı. Onun dünyası çok daha farklıydı. Ailesi onun için çok endişeleniyordu. Nasıl oldu da bu hale geldi diye düşünürlerken buna sebep uyuşturucu maddelerin olduğunu zannediyorlardı. Ama zaten Herbert bir akıl hastasıydı. Herbert Mullin bir süre sonra bir anda orduya katılmaya karar verdi. Aslında o sıralarda Vietnam Savaşı vardı ve dönemin her Amerikan genci gibi o da savaş karşıtı eylemlere katılıyordu. Fakat aklından ne geçtiyse orduya katılmak için başvuruda bulundu. Askeri eğitimine Los Angeles'ta başladı. O dönem popüler olan yogaya da meraklıydı. Askerdeyken her gece yatağında bağdaş kurup meditasyon yapıyordu. Bir gün meditasyon sırasında penisini çakmakla yaktı. Arkadaşları hemen onu tutarak revire götürdüler. Neden yaptığı sorulunca da yapması gerektiğine dair bir mesaj geldiğini söyledi. Herkes şok olmuştu. Bu olaydan kısa süre sonra bu kez de bir arkadaşına saldırdı. Durduk yere adamı iyice bir dövmüştü. Bu hareketlerinden sonra askeri hastaneye gönderildi ve hem kendi hem de etrafındakilere zarar verecek düzeyde akıl sağlığı bozuk olduğuna dair rapor verildi ve çürük raporuyla askerliği bitti. Herbert Mullin'in kafası daha da karmaşıklaşıyordu. Ailesi onu sık sık hastaneye götürüyordu ama bir türlü yatılı tedavi edilmiyordu. Çünkü o dönemler valinin kararıyla akıl hastanelerinde insanların yatırılması yasaklanmıştı nedense. Sürekli kişilik değiştiriyordu. Bazen şiddet karşıtı oluyor, bazen şiddet taraftarı oluyordu. Bazen uyuşturucu karşıtı oluyor, bazen uyuşturucunun serbest olması gerektiğini savunuyordu. Yaşadığı şeylerin yanlış olduğunu fark ediyordu ama sebep olarak babasını, arkadaşlarını ve din adamlarını görüyordu.
bin dokuz yüz yetmiş bir yılında ailesinden ayrılarak San Francisco'ya taşındı. Burada çok sefil bir hayat yaşadı. Bir ara Hristiyanların derneğine giderek İncil okumaya başladı. O kadar garip cümleler kuruyordu ki insanlar rahatsız olunca da buradan atıldı. Sonra boksör olduğunu zannedip bir boks salonuna kaydoldu. Burada da kum torbasıyla öyle bir mücadele giriyordu ki insanlar beraber ringe çıkmak istemiyordu. Bir kez turnuvaya katılabildi. Onda da kural dışı hareketler yaptığı için atıldı. Bundan sonra da rahip olmaya karar verdi. Kaldığı dairenin zeminini delip Tanrı ile konuşmaya başlayınca ev sahibi onu evden attı. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında tekrar ailesinin yanına Santa Cruz'a döndü. Burada ilk başlarda uyumluydu. Tedaviye yeniden başladı ve ilaçlar kullandı. Ama o sıralar Kaliforniya gazetesinde depremle ilgili haberler yayılmaya başlamıştı. Deprem yeniden Herbert Mullin'in aklına girdi. Doğum günüyle aynı gün olan on sekiz Nisan bin dokuz yüz altı yılında San Francisco'da çok büyük bir deprem meydana gelmiş, çok fazla insan hayatını kaybetmişti. Herbert Mullin bu depremin olduğu gün doğmuş olmasının altında anlamlar arıyordu. Kafayı şimdi sadece depreme takmıştı. Gelecek olan depremden sadece insanları kendisinin kurtaracağını düşünüyordu. Bunun yolu da evrene kurban vermekti. on üç Ekim bin dokuz yüz yetmiş iki günü dışarıda kovadan boşalırcasına yağmur yağıyordu. Herbert evde otururken kafasında babasının seslerini duymaya başladı. Sesler ona öldürmelisin diyordu. Garajdan babasının arabasını ve beyzbol sopasını alarak yollara düştü. Yağmurdan dolayı yollar bomboştu. Herbert bir kurban arıyordu. O sırada yürümekte olan bir evsize rastladı. Adamı biraz geçtikten sonra arabayı durdurup aşağıya indi ve sanki motor arıza yapmış gibi kaputu açtı. Evsiz olan Lawrence White da sanki bu işlerden anlarmış gibi gelip yardım etmek için motora bakmaya başladı. Tam o sırada Herbert Mullin yanındaki beyzbol sopasını adamın kafasına çok sert bir şekilde indirdi. Kafası parçalanan zavallı adam orada can verdi. Adamı yolun kenarında bırakarak arabasına bindi ve yoluna devam etti. Artık vahşi yola ilk adımını atmıştı. Herbert ruh hastasıydı ve bundan sonra artık durmayacaktı. Evsiz adamın cesedi bir gün gibi kısa sürede bulundu. Ama evsiz olduğu için sıradan bir cinayetmiş gibi davranıp polisler olayın üzerinde durmadı bile. Zaten delil de yoktu.
Herbert arabasıyla sokak sokak yeni kurbanlarını arıyordu. Dolaşırken bu kez de otobüs durağında bekleyip otostop çeken genç bir kadını gördü. Mary Guilfoyle yanına yaklaşan adamın tipine bakınca zararsız gibi birine benzetince arabaya bindi. Sürücü tam da genç kadının gitmek istediği yere gidiyordu. Yolda giderlerken bir anda durdu ve Herbert bagajdan bir şey alacağını söyledi. Bagajdan aldığı şey büyük bir avcı bıçağıydı. Kızın oturduğu tarafa gelerek kapıyı açar açmaz bıçağı saplamaya başladı. Kalbine gelen bir darbeyle genç kadın oracıkta hayatını kaybetti. Arabasına bindiği adamın cani bir katil olacağını nereden bilebilirdi? Daha sonra ormanın ıssız bir yerine götürerek kıza otopsi yaptı. Bu aralar kendisini sanatçı zannediyordu bu ruh hastası adam. Kızın cesedi uzun süre bulunamadı. iki Kasım günü Santa Cruz'un bir tepesinde olan Los Gatos'ta bulunan kiliseye gitmeye karar verdi. Kendi söylemiyle amacı Tanrı'nın ona bir daha öldürme gücü vermemesi için dua etmek olduğunu söylüyordu. Kiliseye sarhoş giden Herbert, günah çıkarma kabininde bir rahibin olduğunu fark etti. İçeride de kimseler yoktu. Doğrudan kabine giderek rahibin olduğu tarafın kapısını açtı ve elindeki bıçakla adama saldırmaya başladı. Neye uğradığını bile anlamayan adam çaresiz şekilde can verdi. Bu saldırı yapılırken cemaat üyesi bir kadın da olayı görüp korkuyla kaçıp polisi aradı. Polisler geldiğinde katil çoktan kaçmıştı. Kadının da gördükleri pek bir şey ifade etmiyordu. Gördüğü şey sadece siyah giyinmiş bir adamdı. altmış beş yaşındaki rahip Tomei'nin böyle bir saldırı sonucunda öldürülmesi bölgede ciddi üzüntüye sebep oldu. Büyük bir cenaze töreni düzenlendi. Birçoğu katilin siyah giyinmesinden dolayı şeytana tapan birilerinin tarafından öldürüldüğü inancına sahipti. Bu cinayet Herbert Mullin'in umrunda bile değildi. Ama babası dindar bir insan olduğu için çok üzülmüştü. O da babasını mutlu etmek için ne derse yapıyordu. Babası illaki asker olması taraftarıydı. Belki bir askeri düzen onu da yola sokar diye düşünüyordu. Herbert babasını mutlu etmek için sahil güvenlik merkezine giderek deniz kuvvetlerine başvurdu. Ama psikoloji testinde başarısız olunca alınmadı. Herbert Mullin alınmamasının sebebini kendisine karşı kurulmuş bir komplo olarak görüyordu. Asker olamamasının sebebini kafasındaki savaş karşıtı düşünceleri koyan insanlar olduğunu düşünüyordu. Artık hippileri de suçlamaya başlamıştı. İntikam sırası onlardaydı. Ama buna fırsat bulamadı. Babası bir kez daha denemesini istiyordu. Herbert da onu bir kez daha kırmayarak gidip yeniden başvuruda bulundu. O kadar çok ısrar ediyordu ki sonunda deniz kuvvetlerine alınmayı başardı. Morali çok fazla yükseldi. Sonunda bir şeyi başarmıştı. bin dokuz yüz yetmiş üçün ilk ayında yapılan psikolojik testi de bu sayede başarılı şekilde geçti.
Ancak Herbert Mullin daha önce üç kez uyuşturucudan dolayı gözaltına alınmıştı. Bunun için de askeriye girerken bir kağıt imzalaması lazımdı. Tabi Herbert bunu reddetmeye başladı. Sanki hiç gözaltına alınmamış gibi inatlaşıyordu. Deniz kuvvetlerine katılmasının son aşamasında takıldı kaldı. Yeniden ailesine kızmaya başladı. Onların kendisini düzgün yetiştirmediği için başına bunların geldiğini söylüyordu. Hatta hakaret bile ediyordu. Buna artık dayanamayan babası çareyi onu evden kovmakta buldu. Herbert Mullin hayatta tek başına kaldı. Deniz kenarında ucuz bir ev kiraladı. Geriye dönük düşününce kendisini uyuşturucuyla tanıştıran eski arkadaşı Jim Gianera'yı hatırladı. Akıl sağlığının bozulmasının sebebinin arkadaşı olduğunu düşündü. Herbert bu arada bir de tabanca satın almıştı. Arabasına atladı ve Jim'in evine doğru yola çıktı. İlk olarak gittiği yerde yoktu, taşınmıştı. Daha sonra ise evini buldu. Jim evlenmiş, güzel bir hayat kurmuştu. Maddi durumu da iyiydi. Kapıyı eski arkadaşı çalınca mutlulukla karşılayıp eve davet etti. Eski dostunun bir canavar olduğunu bilmiyordu. Herbert içeriye girer girmez paltosundan çıkardığı tabancayı ateşledi. Jim Gianera neye uğradığını bile anlayamadan hayatını kaybetti. O sırada eşi de duştaydı. Sesleri duyup dışarıya çıktığında o da üzerine gelen mermiler ile hayatını kaybetti. Yok olan bu ailenin vücutları akşam Joan Gianera'nın annesi tarafından bulundu. Herbert Mullin Gianera'ların evini bulurken onun eski oturduğu yere gitmişti. Gittiği ilk yerde Francis ailesi oturuyordu. Bob Francis uyuşturucu ticareti yapan birisiydi ve Jim Gianera'nın da arkadaşıydı. Gianera'ları öldürdükten sonra bir anda adresi kime sorduğunu hatırladı. Eğer Gianera'lar bulunursa kapısını çaldı. Katie Francis onu şüpheli diye ihbar edecekti. Tanıkları ortadan kaldırmanın gerektiğini düşündü. Hiç hız kaybetmeden arabasına yeniden bindi ve dağ yoluna doğru sürdü. Eve vardığında kapıyı Katie açtı. Bob Francis o gün şehir dışındaydı. Kadın kapıyı açar açmaz akıl hastası canavar mermileri yağdırmaya başladı. Kadının cansız bedeni yere yığıldığındaysa içeriden ağlama sesleri duyuldu. Görünüşe göre birileri daha vardı. Hiç tanık bırakmamalıydı. dört ve altı yaşındaki çocuklar gözüne ilişti. Herbert acımadan onların da canına kıydı. O artık freni patlak bir araba gibi uçurumdan aşağıya hızla gidiyordu. Polisler aynı gün içerisinde iki cinayet haberini alınca ve iki ailenin de birbirini tanıdığını öğrenince iki cinayet arasında bağlantı aramaya başladı. Bob Francis evine döndüğünde polis tarafından karşılanmıştı. Onu sorguya alarak ne kadar düşmanı varsa veya kendisiyle aynı işi yapan bir rakip varsa listelemesini istediler. Bob uzun bir şüpheli listesi hazırladı. O listenin içerisinde bir tek Herbert Mullin yoktu.
Herbert bir keresinde de yine durduk yere ormanda çadır kurmuş olan dört genci öldürdü. Resmen durduk yere gençlere bulaşmış, sonra da onların çadırını mezar yapmıştı. Bu arada Santa Cruz şehri o dönemlerde bu gibi suçlarla sürekli çalkalanıyordu. Bir yandan Herbert Mullin, diğer yandan Edmund Kemper. Ed Kemper cinayetlerini işlerken ikisi de henüz yakalanmamıştı. Santa Cruz halkı bir gün kaybolan bir kızın haberini alıyor, diğer gün vahşice katledilen birilerinin. Resmen halk çok gerilmişti. Birbirinden habersiz iki seri katil ortalığı tam anlamıyla korkuya boğmuştu. Kamp yapan gençlerin bulunmasından sonraki gün otostop yaparken Herbert'a denk gelen kadının da bedeni bulundu. Bedenine bakılacak gibi değildi. Adli tıpçılar kadının dişlerinden kimliğini tespit edebildi. Bu sıralarda Ed Kemper da otostopçu kızları kaçırıp öldürdüğü için yetkililer halka otostop yapmamaları konusunda ricada bulundu. Polisler bu otostopçu kadın cinayetini o zamanlar adını bilmedikleri Ed Kemper'ın yaptığını zannediyordu. Ama aslında çok başka biriydi. Kafasının içinde seslerin yine döndüğü bir gün çok alakasız birisini daha öldürdü. Fred Perez adlı eski boksör kapısının önünde yaprakları temizlerken arabasıyla yaklaşan bir adam tarafından silahla vurularak öldürüldü. Bu cinayetin ardından ilk kez bir görgü tanığı olmuştu. Çünkü Herbert bu kez etrafına dikkat etmeden sadece rastgele bir şekilde birini öldürmüştü. Fred Perez'in yan komşusu silah sesini duyunca kapının önündeyken dikkatini orası çekmişti. Sesten sonra hareket eden arabayı da görmüştü. bin dokuz yüz elli sekiz model bir Chevrolet. Tüm devriyelere bilgi verildi. Çok fazla vakit geçmeden de aynı benzer bir araç yolda yakalandı. Polisler arabaya bakınca yan koltukta gazeteye sarılı bir av tüfeği gördüler. Hemen şüpheliyi kelepçeleyerek gözaltına aldılar. Sorgular sırasında Herbert Mullin'in ağzından tek kelime çıkmıyordu. Ona sorular soruluyor ama sessizce oturuyordu. Bazen polislere de sessiz olmaları konusunda bağırıyordu. Aklında kim bilir hangi seslerle konuşuyordu o an. Polisler evinin adresini bularak bir inceleme yaptılar. Evde işlediği cinayet haberleriyle alakalı gazete küpürleri bulundu. Ayrıca İncil'i de altını çizerek okuduğu fark edildi. Yakalanmasıyla bir anda heyecanlı bir telaş başladı. Bir süredir kaybolan otostopçu genç kızları da mı acaba o kaçırmıştı? Polisler kullandığı silaha ve av tüfeğine ulaşmıştı. Balistik incelemeye giden silahlardan Francis'ler, Gianeralar ve kampçı gençleri öldüren silahın bunlar olduğu ortaya çıktı. Sorgulamalar boyunca ağzını bıçak açmadığı için polisin şimdi içi rahatlamıştı. Bölgede işlenen diğer cinayetleri de o mu işledi diye araştırmaya girdiler. Rahip Tomei'nin öldürüldüğü kilisede de Herbert'ın parmak izleri çıkınca bu dosyada açıklığa kavuşmuş oldu.
bir Mart bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Herbert Mullin'in duruşmaları başladı. Herbert mahkemeye kendi kendisini savunacağını bildirdi. Tabii ki böyle bir şey kabul edilmedi. Mahkeme ona James Jackson adlı avukatı atadı. Bu arada ilginçtir, James Jackson kendisinden sonra Ed Kemper'ın da avukatı olacaktı. İsteği yerine getirilmeyen Herbert mahkeme başlar başlamaz suçlu olduğunu söyledi. Ama daha duruşma görülmeden böyle bir itirafın kabul edilmesi imkansızdı. Çünkü kanunlar gereği mahkeme görülmeli ve suçlu kendisini savunabilmeliydi. Ama Herbert kimseyi dinlemiyordu. Bir türlü ikna olmayınca hakim akıl sağlığı için inceleme emri verdi. Onu inceleyen birkaç psikiyatrist paranoid şizofren teşhisi koydu. Avukatı bunu fırsat bilerek onun deli olduğunu ispatlamaya çalışıyordu. Bunun için bazı sorular soruluyordu kendisine. Bu arada mahkemeler devam ederken Herbert Mullin de hapishanede dersine çalışıyordu. Hakime depremden, Einstein'dan, İncil'den bahsetmek istiyordu. Herbert hapishaneye gönderildiğinde Edmund Kemper da suçlarını itiraf etmişti. İlginç bir tesadüftür ki ikisi birlikte hapishanede koğuş arkadaşı oldular. Ed Kemper hem acımasız bir canavar hem de çok zeki birisiydi. Herbert Mullin de manyağın tekiydi. Garip bir ikili oldular. İkisi de birbirini sevmiyor, birbirlerinin manyak olduğunu düşünüyordu. Ama Herbert istediği her deliliği yapamıyordu. Çünkü Ed kendisinden çok çok daha güçlüydü. Herbert Mullin'in duruşmaları yeniden otuz Temmuz bin dokuz yüz yetmiş üçte başladı. Savcılık makamı adama paranoid şizofren teşhisi konsa bile onu hastaneye değil hapishaneye göndermek istiyordu. Ama teşhis sayesinde Herbert'ın eli kuvvetliydi. Hoş ona kalsa bunu asla kabul etmiyordu. O mahkemeler boyunca deli deli hareketler yapmaya devam ediyordu. Böyle giderse hapisten kurtulacaktı. İddia makamı bu adamın cinayetleri işlerken aklının başında olup olmadığını kanıtlamaya girişti. Ancak bu şekilde hapishaneye gönderebilirdi. Cinayetlerden sonra yaptığı bazı detaylı temizlik hareketleri sayesinde o anlarda aklının başında olduğu anlaşıldı. Ama avukat diğer tarafı zorlamaya devam ediyordu. Sonunda on dokuz Ağustos bin dokuz yüz yetmiş üç günü jüri kararını açıkladı. Suçluydu ve akıl sağlığı da o sıralar yerindeydi. Herbert Mullin için verilen ceza ömür boyu hapis cezası oldu. Ayrıca iki bin yirmi beş yılında da şartlı tahliye ile ilgili konuşulmasına karar verildi. Herbert Mullin bin dokuz yüz yetmiş iki ve bin dokuz yüz yetmiş üç yılları arasında Santa Cruz'da terör estiren bir seri katildi. İnandığı saçma sapan düşünceler yüzünden tam on üç kişiyi öldürmüştü acımadan. Şimdilerde ise hala hapishanede zamanını geçirmeye çalışmaktadır. Bu videonun da sonuna geldik. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.